Everything is just easy. Since you told me what could become of me, I put together all the pieces. And now it's time.
Günaydın. Geçen hafta hiç video çekemediğim için uzun zamandır görüşemiyoruz aslında. Ee, bugün çarşamba. Böyle çok absürt bir günden başladım ama şu ana kadar <laughs> ne yapacağımı bilemiyordum. Pazartesi izinliydim. Sadece evde boş boş takıldım. Ondan sonra dün zaten işim yoğundu. Bugün de dedim ki artık Boston'dan taşınmamıza iki üç gün kaldı. Sizlerle artık bu taşınma sürecini ve yapacağımız işleri paylaşacağım günleri yapayım. Saat dokuz buçuk olmak üzere. Hemen bir kahvaltı hazırlayacağım. Kahvemi yapacağım. Sonra işe başlayacağım. Ama her şeyden önce size bir karşınıza çıkıp günaydın demek istedim. Arkadaşlar hemen durum raporu vereyim istedim sizlere. Saat kaç? on bir. Hiç işim yok. Allah'a şükürler <laughs> olsun. Hiç şey olmadı. Hiç kimse bir şey demedi. Gerçi sordum artık yoksa bütün gün böyle durmak olmanız diye. Şöyle battaniyeler içindeyim. Burada şu bilgisayarda işim. Şurada da YouTube'dan gıybet izliyorum. It should be already like that. Yeah, yeah. <laughs> In the calc it's like twenty-five degrees. Mutsuzluğun yüzünü görüyor musunuz? Çok zorlu bir <laughs> toplantıdan çıktım yemin ederim. İnternet o kadar kötüydü ki durmadan internetten çıktım girdim toplantı yapmaya çalıştık. Neyse sonuç olarak e, yarın saat üçe yetiştirmem gereken milyon tane iş çıktı başıma. E, şu an saat iki. Yani hepsini nasıl yetiştireceğim, nasıl olacak bilmiyorum. Ne güzel işim yoktu, rahattım, kafam rahattı. Bir anda milyon tane şey çıktı. İşte bak bazı mimarlık firmaları böyle. Son dakika her şeyi haber verip anında bekliyorlar. Sonra e, akşam beş buçukta araba kiraladık. E, iki üç saatliğine. Böyle kar fırtınası başlamadan önce. E, yapmam gereken birkaç iş var. Bu Target'a gideceğim. E, Kezban'ın New York'taki ev için, ev için <laughs> ayakkabılık falan gibi şeyler bakacaktım. New York'takini de bulamamıştım. Dedim hazır burada araba da var. Arabayla da döneceğiz. Oraya bakacağım. Sonra bir Urban Outfitters'a gitmeyi düşünüyorum. Bir tane kart oyunu görmüştüm. Ee, onu almak istiyordum. Bir de onu almaya gideceğiz. Orada zaten Mika'yı da çıkarmış olacağız. Ev anahtarını aldın mı?
Tamam. Kaka torbası aldın mı?
Aldım. <laughs> Neden çıkardın da böyle herkes birbirine bir şey söylüyor. Onu aldın mı? Onu aldın mı?
Mika gel.
Let's go me. Come Mika.
Hava buz buz. İnanılmaz soğuk hava. Yani eksi sekiz hissediliyordu en son, bilmiyorum baktığımda. Sabah eksi on üçte çıktık. Şu an eksi sekizdeyiz. Yarın da hep karlı, bilmiyorum ne olacak. İşte arkadaşlar arabadayız. Bir şey söyleyeceğim, ben bu arabanın içini çok beğeniyorum. Üstü böyle size hani tur gibi düşünün, araba turu gibi düşünün. Kullandıkça böyle değişik şeyler göstermek hoşuma gidiyor. Bir de ben arabaya çok meraklıyım. Neyse döndüreyim. Ben ki normalde B M W sevmem. Bu arabanın içi benim çok hoşuma gidiyor. Şuradan geri görüş kamerası falan. Gerçekten içi çok güzel ve bu kısım beni inanılmaz hoşuma gidiyor. İlk eşyamı direkt çat çat aldım. Dur, daha büyük çünkü sepet yok. Temizlik eşyası istiyor muyum? Hayır, patlamış mısır istiyorum. Skinny Pop mu istiyorum? Altı çok. on iki de çok. Sea salt, butter. Şundan alacağım galiba. Skinny Pop diyor ama üçlü paket olduğu için normalde daha sağlıklı. Şundan almak istiyordum. Daha güzel duruyordu. Bu tam şey şey gibi duruyor. Sinema patlamış mısırı gibi duruyor. Pek öyle durmuyor ama olsun. Alalım. İçecek. İçecek almak zorundayız. Ben ölüyorum içeceksizlikten.
Tamam, Capri Sun.
Arkadaşlar, Capri Sun'ım burada. Patlamış mısır yapacaktım ama bazı şahıslardan <laughs> dolayı e, patlamış mısır yapamadım. Onun için Capri Sun içeceğim bu akşam. Şu an burada görüyor musunuz? Zoomlayalım biraz. K-dramamı izleyeceğim ve hangisini izleyeceğiz biliyor musunuz? Buna devam edeceğiz. Bilmeyenleriniz varsa çok tavsiye <laughs> ediyorum. Şu an yedinci bölümdeyim. Bayağı hoşuma gitti. Şu an saat biliyor musunuz? dokuz falan. Bunu izlemeye devam edeceğim. Bakalım kaç bölüm gidecek. Şu an altıdaydım. Yarın artık size kaçta olduğumu söylerim. Kar fırtınasına hoş geldiniz. Kar fırtınası yağdı dün. Şuna bak, Mika çıldırdı karda. Nasıl gideceğim? <laughs> Bak bak. Bembeyaz. Yollara bakın. Ne oldu? Ne var orada? Herkese günaydın. Karlı bir e, hangi gün? Perşembe gününden sizlerle karşınızdayım. Sabah zaten gördünüz, koyabildiğim kadar koymaya çalıştım ama dışarısı o kadar karlı, kaygan ve Mika'yla zordu ki olabildiğince yapmaya çalıştım. E, şimdi bugün çok yoğun bir gün ne yazık ki beni bekliyor. E, bugünkü planlarım ne tam olarak bilmiyorum. E, yavaştan evi toparlamamız lazım çünkü yarın eşyaları almaya birkaç insan gelecek. Onları da göstereceğim size tabii ki. Saat bir. <laughs> Yemek yedim. Hala iş yapıyorum.
Arkadan gelen mesaj sesi beni benden bak bak. Çıldırtacaklar beni. Bir şey istemesinler artık, gerçekten fenalık. <laughs> Sırf bugün bir şey çekemediğim için dışarı çıkıyorum. Neden? Çünkü şu an saat yedi. Bu saate kadar çalıştım. Bir buçuk saat overtime. Neyse. Sonra böyle Nike'a gidecektim. Birkaç bir şey alacaktım falan filan. Gözlük bakacaktım. Hepsi yalan oldu. Sonra dedim ki evde ne yapacağım? Video çekemedim bugün doğru düzgün dedim. Onun için bakınız. Başkonumuz. Dedim ki e, hazır dışarıda kar var. Ondan sonra Mikoş da çok eğlenecek karda belli. Dedim sizi de alayım ve birlikte gidelim. Bir şey diyeceğim. Sabahla şu ankinin farkına bakın. Yollar açılmış. Tabii buralardaki karları çok temizleyememişler ama yine sabahki halini hatırlıyorsunuz yani.
Sibel de kartopu yapıyor. <laughs> Hareketlere bak. Bak bak.
Şöyle bir şey gördük. <laughs> Bana gel şuna bak. Küçük kar dağı. Anıl for scale. Herkese günaydın. Şimdi e, size olanları anlatıyorum. Saat on bir olmak üzere. Bugün Boston'daki son günümüz. Yarın resmi olarak taşınıyoruz. Ama ev daha gördüğünüz gibi hiçbir şey yapılmadı. Hiçbir şey toparlanmadı. Bugün aradık. E, hurdacı deniliyor aslında. Onlar gelecek. Böyle satma yani koltuktur, e, televizyon ünitesi falan gibi şeyleri şimdi bizden alacaklar. Onlar direkt atacaklar. Bugün randevumuz vardı. Bir on beş yirmi dakikaya geleceklerini söylediler. Onun için ben hemen bir böyle e, ayıracağım almamız gereken şeyleri, böyle bakacağım. Ondan sonra onları halledeceğiz bugün. Böyle bir, bir buçuk iki saat falan büyük ihtimal burada olacaklar e, diye düşünüyorum. Orada nasıl çalışacağım hiçbir fikrim yok. Ondan sonra e, bugün böyle yoğun bir gün geçecek. Dediğim gibi <laughs> hala Nike'a gidemedim. Nike'a gitmeye çalışacağız. Aynı zamanda da bütün evi toparlayıp e, şeyleri ayırmam gerekiyor. New York'a götürmeye karar vereceklerimiz ve tutacaklar, atacaklarımızı ayırmam lazım. Aynı zamanda burada Türkiye'de de büyük ihtimalle öyle ama Türkiye'de hiç ev boşaltmadığım için böyle hep annemlerle babamlarla yaşadım. Onların eviydi tabii, hiç bilmiyorum o yüzden. Burada ev boşalttıktan sonra evi temiz bir şekilde teslim etmeniz gerekiyor. Onun için bir de akşam böyle kabaca e, evi temizleyeceğim. Adam video çekmeye çalışıyor.
Kucağımda Mika vardı. Bir yandan da çalışıyordum gerçekten. Anne olmak zor iş. Neyse. Ben çalışıyorum, ondan ev boşalıyor. <laughs> Ay, Mika da burada. Kıyım, yatağı kırdılar mı? Ev bomboş. Bak sesim yankılanıyor, o derece boş. Kanepe gitti, yatak gitti. Ortadaki masalar gitti. Sadece halı var <laughs> yerde. Oh.
What's up?
Hello. Sizlere çekecektim, unuttum. Nike'dan bir spor sütyeni aldım pembe. Bir de şey aldım. Eşofman aldım. Çok güzel. Eve gidince gösteririm. Sonra gözlükçüye gittik. Çekecektim, hepsini unuttum. Gözlükçü, gözlük beğenemedim. Böyle şey hepsi. Küçük benim yüzüme. Şimdi de Starbucks'a gidiyoruz.
Ne aldın Starbucks'tan?
Latte ve mozzarella domates sandviç. Sabah yürüyen içine karların içine girdik.
Hı.
Neyse ondan sonra bir şey yapmak istiyorum. Neydi onun adı?
Kelebek.
Ke- kelebek mi?
Niye ne?
Melek, melek o.
Ya.
Böyle pofuduk pofuduk karlar görünce insanın öyle şeyler yapası geliyor genelde.
Çekmiyor muydu seni?
Ne?
Hadi koş. Buraya. <laughs> Aynen. <laughs>
Nike'dan aldıklarımı göstermek istedim. Anıl mesela dedi ki bana spora gitmiyorsun, neden spor sütyeni alıyorsun falan dedi. Şöyle bir şey var, ben günlük hayatta çok fazla spor sütyeni kullanıyorum normal sütyendense. Ee, çok daha rahat ve güzel <laughs> geliyorlar. Koleksiyon var yani, her rengi var neredeyse. Şöyle bir pembe gördüm. Ondan sonra e, onun için pembe aldım. Arkası daha güzel çaprazlı olan vardı ama bundaki e, şey koruma daha fazlaydı. O biraz daha böyle inceydi. Dedim ki koruma daha iyi. Medium size'ını aldım. Şöyle klasik normal pembe ve e, altı da siyah. Biraz kamerada sanki daha böyle e, do- doygun böyle şey bir pembe gibi duruyor ama e, Barbie pembesi. Kamerada biraz daha koyu duruyor gibi geldi. Bir de şunu aldım. Bu inşallah büyük gelmez. Bakayım. Şöyle bir şey aldım. Giyip gösteririm ben. Ne beden biliyor musunuz? Bu da medium ama şey diye geçiyordu. Bol kesim. Onun için biraz şu an çok mu bol olur diye düşünmedim değil. Çünkü gerçekten çok bol duruyor. Yani bacaklardan problem yaşayacağımı düşünmüyorum. Benim zaten benim bacaklarım kalın da bel kısmı çok şey duruyor. Geniş duruyor. Bir de benim belim ince olduğu için Nasıl olacak bilmiyorum. Taytın üzerine giydim ama şey oldu, bacak kısmı çok problem değildi. Belden çok bol geldi. Ne kadarını görüyorsunuz bilmiyorum. Böyle bir eşofman. Yanı böyle. Burası böyle ama şurası inanılmaz bol yani. Bu ben bir de şu an hani kilo aldım. Kilo vermeye çalışsam bu iyice üzerimden düşecek. Gidikçe de açılacağını düşünüyorum. O yüzden ben bunu bugün hatta Allah'tan yakınız geri verip small'uyla değiştirmeyi düşünüyorum. Yoksa bu benden düşer yani.
Brought down to my feet, still I'm trying to wake me up. What if I'm making it all up? You're bringing me higher and higher in every way. And all of my doubts, I can feel them, they're fading away. Oh, you're like a fantasy.
Herkese günaydın. Sesimden de herhalde anlıyorsunuz. Bayağı yankılanıyor çünkü ev şu an bomboş. Saat onda araba aldık. Şu an saat bir buçuk. Anca şimdi her şeyi boşaltabildik. Zaten arkadan da görüyorsunuz. Ev e, yani gitti bitti. Şöyle e, göstereyim. Atacak bir iki eşyamız daha var. Şu aşağı arkası gördüğünüz gibi daha dolu temizlik eşyaları var. Çünkü son bir evi süpürme ve yeri temizleme işlemlerini yapıyorum. Böyle bomboş. Bomboş bir ev. Yani inanılmaz. Bilmiyorum, çok garip geliyor. Şurası da giyinme odasıydı. Şöyle. En son şunu atacağız bir. Bu kaldı. Bir de Mika'nın yatağı var. Onu arabaya götüreceğiz. Onun dışında her şey tamam. Ee, <laughs> çok değişik hissettiriyor. Yani böyle şu an buradan taşındığımıza üzülmüyorum. Çünkü gerçekten ben kendi New York'taki evimi çok seviyorum. Ama böyle şey düşündüm. Olur da bir gün New York'tan taşınırsam falan nasıl hissederdim acaba diye düşündüm. Bayağı üzülürdüm yani. Ondan sonra bir de bu böyle ev boş görünce de şey heyecanı geldi. Yeni eve taşınma heyecanı. Böyle hani yeni eşyalar alırsın, neyi nereye koysan böyle düşünürsün ya. Direkt onları şey canlandırdım gözümde. Ama ee, şöyle koyayım. İşte öyle yani, bilmiyorum. Şimdi son herhalde iki gibi anca çıkabileceğiz evden. Hiç böyle planlamamıştım yani on bir falan gibi çıkarız diyorduk ama yetişmedi. O kadar fazla git gel yaptık ki inanamazsınız. Şu anki planımız ne? Ee, hemen onu söyleyeyim size. Son artık şuradaki eşyaları da e, kaldırıp her şeyi temizledikten sonra ve artık eve çıkmaktan hazırlandıktan sonra anahtarları teslim edeceğiz. Ve her zamanki gibi New York e, yolumuza yol almaya başlayacağız. Bugün artık daha fazla çekmem diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten siz de çok alıştınız benim durmadan böyle New York, Boston seyahat yolculuklarımı göstermeme. Ama sadece bir son bir kez hani en azından Boston'da böyle bo- boş ev hali, ev boşaltırken e, sizlerle de paylaşmak istedim. Büyük ihtimal biraz sonra böyle yoldayken görüntüleri görürsünüz ama benden çok fazla bir şey görmezsiniz.
Bu arada eğer buraya kadar izlediyseniz bir çam ağacı simgesiyle aşağıya yorumunuzu bırakabilirsiniz. Haftaya için özel şeyler yapmayı düşünüyorum. Ne gibi özel bir şey? Burada bildiğiniz gibi haftaya Cuma, Christmas. Ee, ve ondan sonraki hafta zaten yılbaşı. Onun için e, New York, zaten bunu önceden de bahsetmiştim. New York'a döndüğümüz zaman yılbaşı özel New York'ta yılbaşı serisi yapmayı düşünüyorum. İki bölüm olacak herhalde. Böyle yılbaşı ağacının süslemelerinin, böyle üst, bu meşhur beşinci caddedeki mağazaların e, yılbaşı dekorasyonlarını gösterdiğim e, bir video çekmeyi düşünüyorum. Kapanışta artık bu eve veda ederken bu videonun da kapanışı olsun istedim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer isterseniz tekrar dediğim gibi e, kanalıma abone olup bu videoyu beğenip e, bildirimleri açabilirsiniz. O zaman ben artık yola gidiyorum. Sizle bir sonraki videoda New York'ta görüşürüz. Bye bye.
I am obsessed with finding out why you left. I keep on searching for the missing pieces, try to find the reason why I ended up without you, baby. I got about a million leads to find the answer why you left me in the cold. I'm turning every stone like a detective.